Merhaba. Pek çok hastalıkta 3, 4 ya da 5 bulgunun bir araya geldiğinde karakteristik bir hastalığa işaret ettiğini biliyoruz. Gastroenteroloji ve hepatoloji için size triad, tetrat ve pentatları topladım. Bunların önemi, bu 3, 4 ya da 5 bulguyu bir arada gördüğünüz zaman bir hastalık için karakteristik olarak tanı koymanızı sağlıyor. Dezavantajı ne bu triad, tetrat ve pentatların? Hastaların bazen küçük bir kısmında görülebiliyor ya da bulgunun 3'ü, 4'ü ya da 5'i bir arada olmayabiliyor, zaman içerisinde ortaya çıkabiliyor. Hemen başlayalım. Hipotansiyon, pulsatil abdominal kitle, yan ya da sırt ağrısı abdominal aort anevrizma rüptürüne işaret ediyor. Özellikle pulsatil abdominal kitle rüptür olmasa da abdominal aort anevrizmasına işaret eder. Büyük 65 yaşta sigara kullanımı da varsa USG ile tarama önerilir. Alt özofagus sfinkterinde lower esophageal sfinkter diyoruz, LES diyoruz. Basınçta artma, LES gevşemesinde bozukluk, azalma artı aperistalsizm yani peristatik hareketlerin görülmemesi özofagusta, akalazya. Subkütan amfizem, özellikle boyunda cilt altında çıtır çıtır bir his almanız, takipne ve abdominal rigidite bize özofagus rüptürü olduğunu gösteriyor. Anderson triadı adı veriliyor buna. Kusma, ağrı ve subkütan amfizem. Ağrı tabii ki karın ve göğüs ağrısı, üst karın ve göğüs ağrısı. Buna Boerhaave sendromu adını veriyoruz. Triadın ismi Makler triadı. Özellikle fazla miktarda kusma ya da öğürme sonrasında alt özofagus bölgesindeki rüptüre verilen isim Boerhaave sendromu. Sağ üst kadran karın ağrısı, ateş ve sarılık çok iyi biliyorsunuz. Asendan kolanjiti gösteriyor. Charcot triadı adını veriyoruz. Şiddetli süpüratif kolanjit ya da sepsise doğru giden asendan kolanjitte ne görüyoruz? Bir pentat görüyoruz. Bunun adı Reynolds pentadı. Charcot triadına şok yani hipotansiyon ve santral sinir sistemi depresyonu yani konfüzyonun eşlik etmesiyle ortaya çıkıyor. Ciltte hiperestezi, McBurney noktasında hassasiyet ve o bölgede defansın olması akut apandisite işaret ediyor. Dieulafoy triadı adını veriyoruz. Pankreasta kalküller özellikle BT'de, yeni ortaya çıkan diabetes mellitus ve yağ malabsorpsiyonuna bağlı ishal, steatore, kronik pankreatite işaret ediyor.
Melena, obstrüktif sarılık ve biliyer kolik hemobiliyaya işaret ediyor arkadaşlar. Sandblom triadı adını alıyor. Periumbilikal karın ağrısı, bir süre sonra kusma eşlik ediyor tabloya, bir süre sonra ateş ekleniyor. Bu akut apandisite gönderme yapıyor. Murphy triadı adını veriyoruz. İnce bağırsak obstrüksiyonu, safra kesesi dışında safra taşı ve safra yollarında hava, safra taşı ileusu, gallbladder ileus adını alıyor. Gallstone ileus adını alıyor ve Rigler triadı adını veriyoruz arkadaşlar. Gezici oligopoliartrit, kilo kaybı, aralıklı olarak ishal ve kolik tarzında karın ağrısı Whipple hastalığına işaret ediyor. Bir sistemik hastalık Treponema whipplei tarafından oluşturuluyor. Demir eksikliği anemisi, özofagusta web, özellikle üst özofagusta postkrikoid web ve atrofik glosit. Bu bazen disfaji şeklinde de geçebiliyor bazı kaynaklarda. Plummer-Vinson ya da Patterson-Kelly sendromu. Ağrı, kusmayla sonuçlanmayan öğürme, yani hasta öğürüyor öğürüyor bir türlü kusamıyor ve nazogastrik tüp takmaya çalıştığımızda geçemiyoruz mideyi. Bu bize akut gastrik volvulus olduğunu gösteriyor. Borchardt triadı, triadın ismi. Gastrik, gastrointestinal stromal tümör, GIST diyoruz. Pulmoner kondroma ve ekstra adrenal paraganglioma triadına Carney triadı adını veriyoruz. Abdominal ağrı, sarılık ve palpable abdominal kitle, koledok kisti, erken çocukluk, neonatal dönem. Kronik karaciğer hastalığımız var. Pulmoner vasküler dilatasyonlar var. Bu sağdan sola şant nedeniyle oluşuyor ve hipoksemi var. Hepatopulmoner sendromdur. Sirozlu hastaların bir kısmında oluşur. Hipoksi nedenlerinde akla gelmesi gerekiyor sirozlu hastalarda. Karın ağrısı, rektal kanama, abdominal ultrasonografide 10 santimetreden uzun bir kolon segmentinde duvar kalınlaşması bize kolonik iskemiyi gösteriyor. Yine karın ağrısı, ateş, titreme, palpable abdominal kitle, intraabdominal apseyi gösteriyor. Kolik karın ağrısı, kusma, abdominal distansiyon, gaz çıkaramamaya doğru ilerleyen konstipasyon, intestinal obstrüksiyona işaret ediyor.
Yemekle üst karın bölgesinde ağrı, bu nedenle yemek yemeden çekinme, korkma, sitofobi adı veriliyor ve kilo kaybı mezenter iskemisine, özellikle aterosklerotik fiks darlıklara işaret ediyor arkadaşlar. Sol alt kadran ağrısı, yaşlı hastada ateş ve lökositoz akut sigmoid divertiküloza işaret eder. Konstipasyon, üriner retansiyon ve anorektal ağrı, anorektal herpes simplex virüs enfeksiyonu, glikoz intoleransı, yeni başlangıçlı diabetes mellitus, steatore ve buna bağlı ishal ve kolelitiazis üçlüsü triadı somatostatinomaya işaret ediyor. Telenjektaziler, tekrarlayan burun kanamaları, aile öyküsü triadı Osler-Weber-Rendu sendromunu gösteriyor. Bir diğer ismi herediter hemorajik telenjektazi. Ateş, sarılık, hassas hepatomegali, piyojenik karaciğer apsesi. Neye benziyor aslında bu? Charcot triadına benziyor. Yani bu bulgularla gelen hastada Charcot triadı ya da piyojenik karaciğer apsesi olabilir. İntermitan ağrısı, sarılık, anemi, büyümüş ve palpe edilebilir safra kesesi. Buna Courvoisier işareti adı veriliyor. Periampüller karsinomayı gösteriyor arkadaşlar. Sıvı retansiyonuna bağlı hızlı kilo alımı, hiperbilirubinemi ve ağrılı hepatomegali sinüzoidal obstrüksiyon sendromunu gösteriyor. Bu hematopoietik stem cell nakillerinden sonra özellikle tüm vücut irradyasyonundan sonra görülebiliyor. Sinüzoidal obstrüksiyon sendromu bazı kemoterapötik ilaçlara bağlı olarak da ortaya çıkabiliyor. Peki Budd-Chiari'de neyi görüyorduk? Burada sinüzoidlerde obstrüksiyon varken Budd-Chiari'de hepatik venlerde ya da vena cava inferior'un alt bölgelerinde obstrüksiyon oluyor. Sağ üst kadran ağrısı, asit ve hepatomegali görüyoruz. Özellikle akut olarak başladığında oldukça tipik bir tablo oluşturuyor bu Budd-Chiari sendromu açısından. Bu triad, pentat ve tetrat sunumlarımıza, serimize hematolojiyle devam edeceğiz. Orada da bir araya geldiğinde bize spesifik tanıları düşündüren oldukça fazla sayıda ikili, üçlü ya da dörtlü bulgular var arkadaşlar. Hatta beşli bulgular var. Hematolojiyle ilgili olan da görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.